Yeşil mutabakatıyla ilgili yüksek düzeyli iş diyaloğu toplantısına hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Benim ismim Oya Ersöz. Dolayısıyla karşılıklı faydalı bir yeşil mutabakat hem AB hem de Türkiye arasında olumlu bir gündem maddesidir. Bütün Türk şirketlerine şu güvenceyi vermek istiyorum. Avrupa Türkiye ile daha iyi ilişkileri istiyor.
Bizim kadınları karar mekanizmasına, karar verme mekanizmasını hem kamuda hem de özel sektörde oturtabilmemiz çok çok önemli. Hanımefendiler, beyefendiler, üzerine çalışmamız gereken, yakından çalışmamız gereken ve daha sıkı bir işbirliği yakalamamız gereken alanlardan bir tanesi de yeşil mutabakat.
Bence sorulması gereken doğru soru bu. Yüksek düzeyli ekonomi, ulaşım, enerji konusunda iş diyaloğu toplantıları yapmamız gerekiyor.
Teşekkür ediyorum katılımlarınız için. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Gümrük Birliği'nin modernize edilmesi, gözden geçirilmesi ve güncellenmesi gerekir.
Şimdi AB'nin yeni ticaret politikası 2018 Şubat'ta kabul edilmişti. Önemli kilit kelimeler var. Sürdürülebilirlik, açıklık. Bunların da aynı şekilde Avrupa yeşil ve dijital gündemine erken bir evreden itibaren entegre edilmesi gerekiyor.
Ülkelerin çok daha iddialı hedefler koyacağını düşünüyoruz. Yani ülkesel katkıları anlamında. Hepimizin beklentisi bu Avrupa tarafında. Özellikle de iş dünyasının beklentileri bu yönde.
Diğer aday ülkelere aynı şekilde aslında bu kuralların uygulanması konusunda bir kararlılık da olması gerekir diye düşünüyorum.
Bahsettiğiniz konuyu görüyorsunuz. Yeşil mutabakat. Bildiğiniz gibi Avrupa Yatırım Bankası için çok önemli bir yıldı.
Bu noktada ihracatçı firmalarımızın tüm verileri toplayarak çevresel ayak izlerini ölçmesi gerekiyor.
Ben bütün panelistlerimize teşekkür etmek istiyorum. Bu oturumda çok önemli bir konu konuşacağız. AB yeşil düzenine geçişteki mesleki beceriler.
Bizim siyasi seviyede bakanlıklar arasında işbirliğine ihtiyacımız var. Ulusal bir yeşil beceriler ve yetkinlik stratejisinin oluşturulması lazım. Bu çok önemli.
Tam üyelik hedefi, nihai hedefinde olan bir ülke için bu geçmemiz, aşmamız gereken bir proses olarak, bir süreç olarak önümüzde görüyoruz bunu.
Şirket içi eğitimler, adaptasyonlar ve eğitimli insanların transferi açısından da bir ihtiyaç doğacağını düşünüyorum.
Aynı zamanda uluslararası kuruluşlar şunu bilmeli. Kadınların tam ve hakkaniyetli bir şekilde yeşil dönüşüme katılımı çok kritik.
Şu an Kadın Girişimciler Kurulu'nda da İşimiz Temiz projemizi başlattık.
Geçmişte de çok yakın işbirliğimiz oldu ve bu işbirliğimizi gelecekte de devam ettirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum bugün aramıza katıldığınız için. Umuyorum siz de bu panelden, tartışmalardan keyif almışsınızdır. Ben herkese çok güzel bir akşam diliyorum.
Herkese günaydın. Türkiye'deki meslektaşlarımıza da iyi günler diliyorum. İsmim Federico Martin. Ben KOBİ konusunda uzmanım. Eurochambers'ta çalışıyorum. Bundan bahsetmek istiyorum. Eurochambers ve diğer odalarımız ne yapıyor? Biz komisyona yani mümkün olan bütün tedbirleri, destek tedbirlerini alın dedik ve bütün odalarımız da bu anlamda seferber edildi.
Bunu da söyledikten sonra sizlere mevcut KOBİ iş ortamı ile ilgili görüşlerimizi sunmak istiyorum.
İzin verirseniz ben de birazcık Türkiye ekonomisiyle ilgili olarak bilgi vermeye çalışayım ama önce sunumumu başlatayım.
Ben sürdürülebilir finansman kısmına birazcık odaklanmak istiyorum ve varlık tarafına odaklanacağım Avrupa Konseyi Kalkınma Bankası adına.
Stratejiyle ilgili yani KOBİ stratejisinde çok büyük bir değişiklik olmayacak ama sektörel olarak adaptasyonlar olabilir. Belirlenen parametrelere göre dağıtılması anlamına gelecek ama biz Eurochambers olarak bu yaklaşımdan çok emin değiliz.
Da bu riski almak istiyor olması lazım. Yani yatırımcıların bankacılık sektörüyle de işbirliği halinde olması lazım bunun için. Daha da genel olarak yetkililerin biraz daha destek tedbirlerine daha odaklı gitmeleri lazım. Bir kere daha teşekkür ediyorum. Güvende kalın, hoşça kalın.
Dördüncü tematik oturumumuza hoş geldiniz. Döngüsel ekonomiyle ilgili olacak. Çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir memnuniyetle burada bulunuyorum. Hanımefendiler, beyefendiler, değerli meslektaşlarım. Uluslararası camiadaki, cephedeki bazı aksiyonlara da odaklanmamız lazım.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İklim değişikliği, yeşil finansman, döngüsel ekonomi, EBRD için çok önemli.
Gerçekten birçok belediye var. Büyük belediyeler de var, küçük belediyeler de var bu projeye katılan.
Enerji girdi olan yüksek olan sektörler özellikle bu konuda çok ciddi çalışıyor, ciddi projeler üretiyor.
Bu şekilde çalıştığımız zaman her yerde bu değişikliğin gerçekleşmesini ve yansımalarını göreceğiz.
Çok teşekkür etmek istiyorum. Umuyorum yakın zamanda hepinizle görüşebileceğiz.
Fiili entegrasyonun tuğlalarını elleriyle bir bir döşeyen kişilerin ağzından bu başarı hikayelerini sizlere aktarmaya çalışacağız.
Ticaret açığı yani geçtiğimiz yıllarda epey azaldı ve ne kadar büyük bir ticaret olsa da yani sonuçta Avrupa pazarında Türkiye'nin karşısında çok fazla rekabet var.
Bütün panelistlere saygılarımı sunuyorum. Hizmet yapısının oluşturulması ve ön rapor ve tavsiye belgelerimiz olarak özetleyebilirim bunu.
Ve çalışma alanlarını paylaşmak, profesyonel ekipmandan birlikte faydalanmak, yeni sinerji yaratmak.
Kalite sistem sertifikalarını alarak dünya standartlarına erişmiştir. Bildiğiniz üzere Mart ayı itibariyle Covid-19 salgını tüm dünyayı etkisi altına aldı.
Türk girişimciler, yani bu sektörü temsil eden Türk girişimciler Polonya'da ifade ettiğim üzere bizi ziyaret ettiler.
Çok çeşitli konuların detayına tartışılmış olması bu iki gün içerisinde çok kıymetli. Yani burada yeşil dünyaya geçişten pandemi sonrası dönemde ekonominin toparlanması, yeşil mutabakat halinde yapılacak yatırımlardan döngüsel ekonomiye kadar.
Bu tematik pencerelere projelerin uyması gerekiyor ve AB Yeşil Mutabakatı tabii bunlardan bir tanesi olacak. Avrupa Yeşil Mutabakatı'nın iklim ve çevre zorluklarını fırsata dönüştüreceğini ifade etmek istiyorum. Tekrar çok teşekkürler. Bu etkinliği ev sahipliği yapmak çok güzeldi. Herkese sevgilerimi iletiyorum.